Kardeşim.
Bugün galiba en arka kaka biz olduk.
Abim hadi kışkırtma yapalım mı?
Evet ama kamerayı ayıralım bence.
Dur babamın odasında ses verelim. Nerede ya? Dur babama sorayım. Babam uyku sersemden her şey diyor. Baba. Hı. Telefon, ay kamera nerede? Ağzın orada. Tamam. İyi geceler. Sana da.
Arkadaşlar hakikaten ses gelsin, özür dileriz bu arada.
Ay asansöre çık. Hı, hadi burada.
Bakayım buydu herhalde.
Tamam.
Biraz. Değil ay bence.
Ama bu da. Başlayacağım. Herkese merhaba arkadaşlar.
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün abime kışkırtma yapacağız.
Şimdi abime hadi bakalım hadi hadi. Hadi dur gel gel gel. İlk abimiz tabancalarıyla uyandıralım.
Evet dur ben su alayım.
Benimki dolu zaten, ben harcamadım bugün.
Evet arkadaşlar.
Tamam, beni bekle.
Ay bu değil mi anne?
Ha abim burada. Bak dur bekle, kamerayı koyayım dur. Böyle mi? Nasıl çalışıyordu bu ya? Ay benim ha benimkiler vı vış.
Ben yapıyorum.
Dolabımı alayım. Gel gel. Vaş.
Uy.
Ya ne yapıyorsunuz ya? Sabah sabah. Yap yap devam et devam taf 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 taf.
Dur annemler şimdi bize kadar ağlamış numarası yap.
Dur dur bekle biraz daha ıslatalım. Islat ıslat ıslat. Dur bekle. Islat ıslat ıslat.
Tamam. Şimdi bak bayağı bağırsın.
Ya ne yapıyorsunuz ya sen?
Ağlama numarası ağlama numarası. Eee, dur bunları ka...
Eee, dur şunu abimin eline ver. Eee, üzerimizde ıslatak. He. Eee, ne oluyor ya?
Ne oluyor çocuklar burada?
Anne kafamızı su sıçradı baba abim. Ne yapıyorsun oğlum sen? Ya baba ben bir şey yapmadım. O yüzden su tabancaları değil mi elinde? Püf, tamam çocuklar uyuyoruz, siz ağlamayın. Oo arkadaşlar abime vurdu baba.
Hemen bizi ne?
Ama yine de baba abim ağlıyordu. Gelin abim çekelim.
Evet arkadaşlar, kim burada?
Yürü gidin, vallahi elimi tersle çarparım size.
Kendimiz.
Sus.
Evet. Yemekler burada. Abim en sevdiğimiz sandviç. Burada bir tane sandviç kalmış.
Sandviçi babam yiyor. Abim şu yeşil turtayı yiyordu dün.
Turtayı mı?
Babama bir de koyarız, babam bir de. Şu salep koyalım.
Sandviç. Söyledi.
Abimin, abimin zeytin alerjisi var değil mi?
Evet.
Hadi zeytin koyalım. Şöyle. Zeytinle birleştirelim bunu. Annem de şu sunumlukları. Ne işe yarıyor ki? Alt üstü bir şey. Tamam, abim bunu yer. Değil mi?
Yeter mi?
Oh, oh. Gel biz köpek kedimizle oynayalım. Karamel ve Oreo. Ore, Oreo nerede?
Pendik kapat.
Ay, Oreo. Ya senin kedin ne oynuyor?
Yam yam yam.
Dur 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 kayma bir şey yapacağım. Gel kayma.
Aa, ne oluyor? Kedim popişi ıslanıyor.
Oo, olsun olsun.
Kedim sıçacak şimdi korkudan. Hayır, kedimin popişi ıslandı.
Ben kendiminkini yapmak istiyorum.
Gel.
Benimki olmuyor.
Seninki biraz göbüşü.
Benimki içine girsin. Uy.
Ay biraz fazla mama koydum. Ay ay ne oluyor ya?
Olsun.
Artık gitmiş ki yemek yemek. Oy oy.
Çok vermeyeceğim ben. Gel. Gel kayam. Ay gel oraya.
Gel Kaya Bey.
Şu oyuncaklarını alalım. Onların oyuncakları var ya. Şuraya koyalım. Ben bir
Şu yapayım.
Neyse hadi gel. Aa, asansör çalışıyor. Arkadaşlar asansör gitti. Orada. Şşt. İstiyorsunuz mu? Ne abi o? Bundan.
Yok abi.
Yok yok sen ye. Tamam ben de yiyeceğim zaten, o yüzden dedim de. Abi niye? Canım istemiyor ya. Abi niye? Yok abi istemiyoruz.
Evet abi.
Değil mi?
Ye sen ne yani.
Yiyeyim mi?
Ye ye.
Ye, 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 ye.
Ye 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 ye.
Tamam. Bu ne ya?
Abi o içindeki güzel kremaydı.
Bu krema mı?
Evet.
Aa, tamam yiyeyim. Tamam ben yerim de siz gidin. Tamam abi. <laughs> Neyse ya, ben krema sevmiyorum zaten. Oraya çok seviyor. Al oraya.
Bekle sen de getireyim. Ne oldu? Yedin mi abi? Ee, şey tamam söylüyorum, yiyemedim. Ne? Kime verdin peki? Oraya. Kardeşim başa soğuduk gel. Tur abi sen turp alerjin var mıydı? Yok. Ne alerjin var? Zeytin bir de domates. Niye ki? Tamam.
Abi.
Menemen yapalım abime.
Ne anlamaz mı? Bence bunu abime verelim. Abim bunu illa ki bir tane daha zeytin koyarım içine.
Aynen dur.
Ha ben koyayım mı?
Tamam koy.
Ay ay.
Ay. Öyle koyma kardeşim. Ye koy şu içine. Heh, al sen ver.
Tamam. Dedim ki abicim ben bunun için dedim seni size süsledim dedim.
Sevgi verdim.
Abi. Abi bak bunun içine sana sevgi verdim.
Efendim. Ya canım kardeşim. Yiyeyim mi?
Rica ederim.
Ye yediğin o zaman. Ye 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 ye.
Ye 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 ye.
Tamam tamam. Arkadaşlar videoyu durduruyorum. Çünkü abone olup like atmayı unutmayın.
Devam edelim.
Bu ne? Ah, şunu ya. Neyse. Bir kü- küvete gireyim de hararetim alsın. Oh biraz banyo ettim ya. Benim başım dönüyor. Arkadaşlar sabahtan beri abimden ses almadık ya.
Aynen ya bir şey mi oldu? Ölmüş müdür?
Ya yok, gel gidelim.
Acaba bir şey olmuş mu? Abim uyuyor.
Abim uyuyor mu? Abim bayılmış.
Hayır uyuyor.
Ya bir sus ya.
Hmm, mayonez verelim mi?
Ne diyorsun? Baba baba. Ben giyindim, şunu koyayım.
Hadi de.
Gidelim şunu. Ay çocuklar ne oldu? Baba baba abim bayıldı. Ne?
Ne?
Neden? Şey e,
Biz onun zeytin alerjisi olduğunu bilmiyorduk.
çocuklar biliyordunuz. E, şey e, şey şaka yaptık biz ona.
Bilmiyorduk.
Zeytin verdik ama yedi, tuvalette bayıldı. Ne? İnşallah altına sıçmamıştır. İnşallah. Arkadaşlar arkadan ses geldi. Özür dileriz çünkü dışarıda video çekiyoruz değil mi kanka?
Evet evet hemen devam edelim. Oğlum.
Gel dur. Dur hanım. Kalın suda.
Hmm. Oğlum iyi misin?
Oğlum iyi misin? Dur ben onu akla getireyim. Ay ne oluyor baba ya? Oğlum bayılmıştın, iyi misin? İyiyim baba ya. Bana zeytin yedirdiler. Biliyor. Arkadaşlar şu an abim röntgen çekiyor bayıldığı için.
Evet arkadaşlar.
Be- bilmiyorum beynine bir şey oldu da. Beyinsiz zaten. <laughs> Abone olmayı, like atmayı unutmayın.
<laughs>
Hoşçakalın. Mutlu kalın.
Bye bye.
Bye bye. Sizi seviyoruz.